Sen gözükme. Evet. Gel bir de. Işığı yandan tut biraz. Yan.
Şimdi abi bir özel bir arkadaşım var.
Evet.
Pazartesi günü aşağı indim ben İnegöl'e. İnegöl'de yapacak işlerim vardı. Ufak tefek işlerimi bitirdim. Bundan görüştük biz. 3-5 tane birer poşet bir aldık diyelim yani.
Hı hı.
Aldık gittik içtik bir yerde. İnegöl'de aşağıda.
Hı hı.
Ondan sonra etmedi. Tekrar ikinciye döndük.
Hı hı.
Ama saat tabii geç oldu. Bundan sonra belli bir saatten sonra ben dedim abi ben gidip dinlenmem lazım falan filan.
Hı hı.
Bu da yarım biraları içmeye uğraşıyor tabii. Tam anlamamış herhalde beni. Ben gittim, iki tane yazlık vardı. Baştan bir yazlığın birinde içtik biz.
Hı hı.
Ben ikinciye gittiğim zaman öbür yazlıkta yattım yani. Gelip de beni rahatsız etmesin diye. Ondan sonra bu da herhalde jandarmayı mı aradı? Ben de sabaha karşı bir kalktım, bir baktım bir şey var aşağıda. Ben de indim soruyorum yani ne oldu falan. Ya, şey var dedi yani kayıp var falan. Ben de karıştım aralarına, ne yapayım? Bilmiyorum ama olayını. Kayıp arıyoruz.
İsminde.
Bir iki zaman sonra Beyhan Mutlu'yu arıyoruz deyince benden bir soğuk ter döküldü yani böyle, bilmiyorum nasıl olduysa.
Hı hı.
Dedim Beyhan Mutlu benim. O hiç gene şey yapmadı yani, gene devam ediyor.
Mutlu mu?
Ekiplere bizden arayan işte Akut'un adamı herhalde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra gene 3-5 dakika sonra <laughs> gene bir telefon geldi bana bir yerden. Senin telefon çalıyor diyor.
Hı hı.
Çalıyor ama telefonu biz açamıyoruz.
Hı.
Telefon da yani uçak modu mu değiller, uydu modu mu değiller. Öyle bir yere girmiş.
Hı hı. Hı hı.
Biz karıştırdık sarhoş şeyleri.
Hı hı.
O manasından ben adamların arasına karıştırdım, beraber geziyoruz yani. Ama benim hiç haberim yok. Kayıp kim oldu yine.
Hı.
Yani bunu da benim arkadaşım demiş. Mesut. İnanmadılar tabii ya.
Hı hı.
Yani ona sormuşlar baştan.
Hı.
Adamlar buraya geliyor. Ben burada kalıyor mu?
Hı hı. Evet.
Jandarmalar.